Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artan iplerimizi değerlendiriyoruz. Ben bu artan ipleri değerlendirmek için bir tane kulaklık kılıfı ördüm. Bu kulaklık kılıfını aynı zamanda bir cüzdan olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim size. Çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Ben yuvarlak bir kılıf çalıştım. Dikdörtgenler için de kareler için de bir çalışma hazırlayacağım. Çünkü artan iplerim oldukça fazla. Şimdi ben modelin anlatımına geçecek olursam öncelikle istediğiniz renkte kalan iplerinizin hepsini değerlendirebilirsiniz bu arada. Öncelikle bir sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halka yapımını biliyorsunuz zaten. Kanalımda mevcut. Sihirli halkadan sonra şu şekilde 3 tane zincir çekiyorum. Doladım tığımın başına, sihirli halkamın içerisine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın 2 tane ilk önce çekmiş olduğum 3 zincirde bir trabzan sayılıyor. 2 tane trabzan elde etmiş oldum. 2 trabzanımdan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar doladım tığımın üzerine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1 ve ikincisi. 2 tane ikili trabzandan sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Doladım tığımın üzerine. İlk ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım. Bu şekilde ikili trabzanlar arasına bir zincir çekerek ikili trabzan kümesinden 6 tane elde ediyorum. Bakın 3 taneyi oluşturdum. Şimdi 3 tane daha yapacağım. Evet, bakın 6 tane ikili trabzan kümemi oluşturdum. Ne yapıyorum? Sihirli halkamı şu şekilde orta kısmını sıkıştırıyorum. Bakın çektim, sıkıştırdım göbek kısmını bu şekilde. Daha sonra şu 3 tane zincirin değil de geçiş yerindeki trabzanın tepesine batarak buradan bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Diğer renk ipime geçeceğim. Yani farklı renk bir ipime geçiyorum. Dilerseniz buradan hemen şöyle bakın şu başakların arkasından ipinizi biraz gizleyebilirsiniz. Şöyle. Bu işlemi her seferde yaparsanız daha muntazam durur ve artık ipler de görünmemiş olur. Bakın böyle.
Yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Hemen bunu buradan kesiyorum. Farklı renk ipime geçtim. Şu bir zincir çekmiş olduğum yerleri görüyorsunuz. Bakın şu aralarda birer zincir var. Ne yapıyorum bu kısımda? Şu artık ipimi de yukarıdan yürüteceğim ben. Tığımın başına ipimi aldım. Şu şekilde. O bir zincir çekmiş olduğum yerden çıkardım. İpimi şu şekilde tığımın etrafında doladım ve buradan bir tane zincir çektim. Ardından 1, 2 ve 3. zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Aynı yere batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doladım. Bir zincir çekmiş, yani iki trabzan yapmış olduğum yere tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Doladım. Ve aynı yere batarak ikinci ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden tığımın üzerine doluyorum ve bir sonraki araya batıyorum. Bakın şu bir zincir çekmiş olduğum araya batarak önce iki tane ikili trabzan, ikincisi bir zincir çekiyorum, doladım, aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Geçiş noktasında zincir çekmeden tekrar doladım. Bir sonraki bir zincirlik arama batıyorum. Bu şekilde önce iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bir zincir çekip aynı yere tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir zincirlik aralara iki tane ikili trabzan, bir zincir, ardından iki tane daha ikili trabzan yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Şimdi geldim üçüncü sırama. Üçüncü sırada yapacağım işlem de şu bir zincirlik aralar. Ne yapıyorum? Bakın öncelikle ipimi çıkardım. Şuradan şu fazlalık ipimi doladım. Burada bir tane zincir çektim. Yani bu ipimi buraya sabitlemiş oldum. Ardından 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Doladım. Aynı yere 7 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk 3 tane çekmiş olduğum zincir, ardından 6 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ikili trabzanımı yaptıktan sonra zincir çekmeden tığımın başına doluyorum ve bir sonraki bir zincir çekmiş olduğum ikili trabzan kümemin arasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ikili trabzanım. Bu şekilde bir zincir çekmiş olduğum yerlere 7 tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonlarını artık bilerek göstermiyorum. Çünkü sadece yapmış olduğumuz işlem 3 zincir çekmiş olduğumuz yer değil de geçiş noktasındaki trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve bir zincir çekerek ipimizi koparıyoruz. İpimizi de şu başakların içerisinde kaybediyoruz. Yaptığımız işlem tamamen bu kadar. Şimdi ben işlemi sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Şimdi geldim dördüncü sırama. Dördüncü sıramdayım. Ne yapıyorum bu kısımda? Bakın ilk trabzan tepem değil, ikincisi değil, üçüncü trabzan tepeme batarak şu şekilde çıkartıyorum ipimi ve doladım. Burada bir zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincirimin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Ardından doladım. Bir sonraki zincirimin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Doladım. Bir sonraki sık zincirimin tepesine ikili trabzan yapıyorum ve doladım. Bir sonraki araya, yani şuraya beyaz kısımla birlikte alttan geçirerek şu ipimi de alttan çekiyorum bakın. 1, 2 ve 3 seferde çıkartıyorum bunu. Doladım. Bir sonraki gelen zincirin tepesine ikili trabzan. Doladım. Bir sonrakine bir sık iğne yapıyorum. Dolamıyorum bu defa. Bir sonraki gelen trabzanın tepesine. Önce ilk sık iğnem, sonra ikinci sık iğnem ve üçüncü sık iğnemden sonra Tığımın tepesine doluyorum ve dolayarak bir sık iğne yapıyorum. Ardından doladım. Bir sonraki gelen kısma ikili trabzan, doladım. Beyaz kısımla birlikte alarak buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. Doladım. Bir sonraki gelen zincir tepeme ikili trabzan ve ardından dolayarak bir tane sık iğne yapıyorum ve dolamadan 3 tane sık iğnemi yapıyorum bu kısımda. 2 ve üçüncüsü. Doladım. Dolayarak bir sık iğne, doladım. Bir tane ikili trabzan, doladım ve beyaz kısımla birlikte 1, 2 ve üçlü trabzan yapıyorum bir tane. Ardından arttırmaya başladığım yerde azaltmaya başlıyorum. Yani ne yapıyorum? İkili trabzan, dolayarak bir sık iğne, ardından 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sıramın mantığı da tamamen bu ve bu işlemi sıra sonuna kadar uyguluyorum. Şimdi 5. sıramı başlıyorum. 5. sıramda yapacağım işlem sadece dolayarak sık iğne yapmak. Yani ne? Her trabzanın başına doladım öncelikle. Bakın şöyle ipimi de şu şekilde arkasından geçirerek burada bir tane zincir çekiyorum. Ardından doluyorum ve aynı yere bir tane sık iğnemi yapıyorum. 1. Bir sonraki boşluğuma hemen, yani trabzanımın tepesine, ikincisi ve her trabzanın tepesine bu şekilde dolayarak birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakın görüldüğü gibi şöyle bir daha göstereyim. Her trabzanın tepesine doladım ve trabzanımın tepesine batarak sık iğnemi yaptım. Gördüğünüz gibi bu işlemi de sıra sonuna kadar tamamlıyorum ve geliyorum. Evet, şu görmüş olduğunuz ön kısmı bitirmiş oldum. Şimdi arka kısmı yapacağız. Arka kısmı şu son 5. sırada yapmış olduğunuz renkle yaparsanız daha güzel ve daha şık duruyor. O yüzden ben şimdi şu son sırayı yapmış olduğum ip rengimle arka sırayı yapmaya başlıyorum. Ne yapıyorum bu kısımda? Öncelikle bir tane sihirli halka oluşturuyorum ve bir zincir çekerek burayı sabitliyorum. Ardından 1, 2 ve 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum.
3 zincirim de bir trabzan sayılıyordu benim. Şimdi bu şekilde sihirli halkamın içerisine 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. Bakın sihirli halkayı çekiyoruz ve ortasını büzüştürdük. Daha sonra 3 tane zincir çekmiş olduğum zincirlere değil de geçiş noktasındaki trabzanın tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Aynı yerden 1, 2 ve 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum ve dolayarak aynı noktaya batıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. 1 ve 2. Doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine de 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İlki ve ikincisi. Doladım. Bir sonraki noktaya. Bu şekilde sıra sonuna kadar her trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan yaparak 12 tane olan trabzanımı 24'e çıkartıyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Tekrar buradan bir ilmek kaydırma yaptım ve 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Ardından doladım. Aynı noktaya batarak 2 tane ikili trabzanımı oluşturmuş oldum 3 zincirimle birlikte. Bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Gelen trabzanın tepesine de 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine bir, gelen trabzanın tepesine de 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yani 3. sıramın mantığı da şu: 2 çift 1 tek. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Dördüncü sıraya başlarken tekrar bakın geçiş noktasındaki trabzan tepesine batarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Ardından 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Aynı noktaya batarak ikinci ikili trabzanımı yaptım. Ardından doladım. Gelen trabzanın tepesine 1 ve bir sonrakini 2 tane batarak tekrar 3. sırada uygulamış olduğum işlemi 4. sırada da uyguluyorum. Yani 2 tane çift batıyorum ve bir sonrakine de bir tane tek batarak sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. 5. ve son sıramdayım şimdi. Bakın birleştirdim bu kısımda 3 zincirle yukarı çıktım. Doladım, aynı noktaya batarak bir tane ikili trabzanımı yaptım. Ardından 2 tane, yani bir gelen trabzanın tepesine ilk Bir tane yapmış olduğum ikili trabzanım, ardından bir sonraki noktaya batarak yapmış olduğum bir tane ikili trabzanım. Doladım. Bir sonraki noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2 ve doladım. Arka arkaya gelen, yani ilk trabzanımın tepesine bir, bir sonraki trabzanımın tepesine bir tane batarak bu şekilde 5. sıramı da tamamlayacağım. Yani 5. sıramın mantığı da 2 tek bir çift olarak devam ediyor. Ben bu şekilde bu sıramı da tamamlayarak artık arka kısmını da bitirmiş oluyorum. Evet, şimdi bitirdim ve ardından birleştirmeye başlıyorum. Bu kısımda ne yapacağım? Farklı renk bir ipimi aldım tekrar elime. Alıyorum motifimi, ilk zincirin tepesine batarak şu şekilde çıkartıyorum. Ardından ipimi dolayarak burada bir tane zincirimi çekiyorum. Ardından arka arkaya 10 tane sık iğnemi yapıyorum. Bir yapmıştım zaten. İkincisi, bir sonrakine tekrar bir sık iğne, trabzanın tepesine bir sık iğne, bir sonrakine tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi burada şu kısmı yapacağız. Bu kısmın amacı aslında şuraya bir düğme dikerek bunu buraya sabitlemek. Benim evde buna uygun güzel bir düğmem olmadığı için ben yaparak göstermedim size ama bu kısmını da hazırlamış oldum. Şimdi burada da onu göstereceğim size. Şu motifimin daha birleştirmeden şu kısmına isterseniz böyle düğme dikebilirsiniz. Düğme dikmek istemiyorsanız şu kısma bir çıt çıt yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Ama eğer düğme dikmek istiyorsanız şimdiden daha birleştirmeden şu göbek kısmına bir tane düğmeyi dikebilirsiniz. Mesela şu renkle dikebilirsiniz iğnenizi. Yani yaptığınız son sırayla düğmenizi buraya sabitleyebilirsiniz. Benim evde şimdi buna uygun düğmem olmadığı için size bunu göstermiyorum. Ama dilerseniz bu iki seçenek de aklınızda bulunabilir. Şimdi ben 10 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 25 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu kısımda ölçersiniz. Gelip aynı yere batarak, aynı yere battım. Bakın 25 tane zincir çektiğim noktaya batarak buraya bir sık iğne yaptım. Bunu şimdi ölçün, daha sonra devam edin. Mesela birleştiriyorsunuz, buraya da düğme yaptınız. Bunu çektiğiniz zaman buraya denk gelsin, üst kısmı katlamadan. Bakın şu şekilde denk gelmesine dikkat edin. Benimki büyük olasılıkla yaptığım zaman denk gelecek. O yüzden şu anda bana 25 tane zincir yetiyor. Eğer 25 tane zincir size yetmezse eğer, yani daha da arttırabilirsiniz. Uzun geliyorsa daha da kısaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Bana yettiği için ben şimdi devam ediyorum. Buraya batmış oldum. Yani şunu sabitlemiş oldum. Yerdeki sık iğneyi de sayıyorum ve devam ediyorum. İkincisi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğnemi de yaptıktan sonra motifimi alıyorum ve arka kısmını birleştiriyorum. Bakın istediğiniz yerden yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Daha sonra artık bundan sonraki kısmında bakın bir buradaki trabzanın tepesine batıyorum, bir de arkadaki trabzanın tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine battım ve bir sonrakine batarak, yani arkadakinin de trabzan tepesine batarak denk getirerek bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Bakın şu şekilde yapmış oldum. Bu şekilde ben şu 10 tane sık iğnenin başlangıcına kadar, yani bu noktaya kadar böyle arka arkaya denk gelen sık iğnelerin tepesine batarak birleştirmemi yapıyorum. Yani bir ön taraftaki motifin tepesine batıyorum, trabzan tepesine, bir de arkadaki motifin trabzan tepesine batarak birleştirme işlemimi dediğim gibi 10 tane sık iğnenin başlangıç yerine kadar yapıyorum. Bakın 10 tane başlamış olduğum sık iğnenin olduğu yere geldim ve burada bir tane ilmek kaydırma yaparak şu zincirimi, kılıfımı ters çeviriyorum ve arkadaki denk gelen, yani şu 10. zincirin ilkine denk gelen kısımdaki zincir, yani trabzan tepesinden çıkartıyorum ve çekerek arka tarafta şu şekilde çıkartıyorum. Çıkardıktan sonra burada farklı bir işlem uygulayacağım. Yani şu yapmış olduğum işlemi uygulayacağım. Bu işlemi bu arada çantalarınız için de kullanabilirsiniz. Gayet şık oluyor. Ben birkaç tane çanta modelinde denemiştim. Gayet de hoş olmuştu. Şimdi size onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Zinciri çıkardım. Bakın tığım elimde. Bir tane zincir boşluk bırakarak bir sonraki zincirin tepesine batıyorum. Yani bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Şu ipimi aldım ve çıkartıyorum.
Tekrar tığımı bu zincirin içerisinden çıkartıyorum bakın. Bir tane zincir atlayarak bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum ve şu şekilde tekrar çıkarmış olduğum ilmeği tığımın üzerine batarak bu şekilde çıkartıyorum. Yine esnettim bakın. Bir tane boşluk bıraktım. Bir sonraki trabzan tepesine batarak çıkarmış olduğum zinciri de alıyorum ve ikisini birden örüyorum. Tekrar esnettim. Bir boşluk, bir sonraki trabzan tepesine bat ve çıkar. Tekrar esnet. Bir boşluk ve bir sonraki trabzan tepesi. Bu hem çok şık duruyor hem de çok gösterişli oluyor. Bunu her yerde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Bakın çıkardım. Evet. Esnet, çıkar. Ve bu işlemi sonuna kadar uygulamış oldum bu şekilde. Bakın bir sonraki noktaya geldim. Bir zincir çekerek bir sonraki yere battım bu şekilde. Bir zincir çekerek ipimi burada kopartıyorum. Daha sonra biraz sıkılaştırdım. Ardından şu yapmış olduğum turuncu ipimi şu şekilde şuralardan gizliyorum bakın. Bu şekilde. Bakın böyle oturup yarım saat, bir saatte oluşturabileceğiniz çok tatlı kulaklık kılıfları oluşturabilirsiniz. Bunu sadece kulaklık kılıfı olarak da düşünmeyin. Aynı zamanda bozuk para cüzdanı olarak da çok rahat kullanabilirsiniz. Hem çok tatlılar hem çok gösterişliler. Ben bu şekilde yaparak hem iplerimi değerlendiriyorum hem de kullanabileceğim yeni ürünler oluşturuyorum. Kılıfımı bitirerek bu şekilde videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, paylaşmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.